Evet arkadaşlar merhaba. Hobi bahçemizin düzenlemesinde hızla ilerliyoruz. Patateslerimiz iyice büyüdü, diplerini kazıdık. Mısır, soğan, orada mısırlarımız, fasulyelerimiz büyüdü.
En az daha oradan aşağı bir tane lahana dikeriz şimdi.
Fidanlarımız gayet güzel.
O alttaki domateslerin yanına
Soğanlarımız koparılacak seviyeye geldi.
geçer belki İslam.
Geçmez sonra bir daha kazacağımız oraya onları onlara bunu.
Şimdi burada aşırı yağmur yağdığı için
Ay ne güzel fidanlar. Onu diksen bir yeri bari.
iyi mi geldi, kötü mü geldi bilmiyoruz ama mısırlar, fasulyeler gayet güzel. Domatesler, biberler hepsi güzel tutmuş.
Gittik onun soğanlarını. <laughs>
Evet, eltiler burada. Eltiler ne diyorsunuz?
Ne diyorsun?
Olacak mı burada?
Olacak olacak inşallah olacak.
Evet,
Adını şefsin Nirvan.
<laughs> konteynerimiz kuruldu.
Domates fidesi, pembe domates, pembe.
Yukarıdan aşağıda çekelim. Ne diktiniz buraya şimdi?
Domates.
Domatesler mi?
Pembe.
Bak oraya açı kazı saydık şimdi oraya hazır dikiyoruz ama nasıl bilmiyorum. Ayşe bu biberleri sen dik.
Bunlar salatalık.
Tamam sen de bilen.
Ama ne lazım nasıl bunu söyleyeyim adını.
Salatalıklarımız bitti.
Fasulyelerimi
Evet, büyümeye başladılar. Buralar biber bahçemiz.
kazma yapabilir mi?
Buradan aşağıya doğru. Aşağıda deremiz. Burada foseptik çukuru. Şimdilik malzemeler burada.
Ben o kadar çok domates ektim ki bak.
Burada bir istinat duvarı yaptık. 1 metre yüksekliğinde. Burası da çim olacak alanımız. Şöyle kepçe burayı şimdi düzeltecek. Ve buraya güzel toprak serilecek. Üstüne rulo çim yapmayı düşünüyoruz. Buraya bir ıhlamur fidanı diktik. Bir tane daha çınar ve ıhlamurla söğüt dikeceğiz. O da evin temel betonu. İçinde bir 20 metrekarelik depomuz mevcut. Şöyle bir depo. Buraya şöyle bir Sistem yaptık. Taşlardan ahşapları çaktık. Askı. Şuraya bir raf yaptım kendim. Şöyle malzemelerimizi, şuraya da odunlarımızı yığacağız. Burada da taşlarımız var. Yine taşınacak. Bir kısım taş döşenecek. Şurada da komşumuzun eşyaları. Henüz onun bitmediği için burada tutuyor. Gidelim evimize. Yol. Giriş şuradan olacak. Şuradan. Şimdi burası yolumuz, girişimiz. Şöyle döneyim. Aşağı doğru depoya iniyor. Buraya da park edilebilir. Şu diplere çiçeklerle süsleyeceğiz. Bu konteynerin arka tarafı arkadaşlar. Arka tarafta 3 metre 7 metre boşluk bıraktık. Ama ön taraftaki boşluk yetersiz olduğu için bunu yine bir metre daha geri çekeceğiz. Şöyle öndeki balkonumuz büyüsün diye. Şimdi buradan da kapı koydurduk ki eşyaları taşıması kolay olsun. İşte ön balkonumuz burası. 3 metreye 7 metre. Ama bize küçük geldiği için 1,5-2 metre daha geri alacağız. Konteynerimiz bu. İki cam kapı. Bir cam da orada. Buralara korkuluk yapılacak. Saksılar, çiçekler ve manzaramız şu şekilde. Aşağısı çim alanı oluyor. Çitle çevrildikten sonra daha net gözükecek. Şu gözüken hizada biri annem biri kayınvalidem olmak üzere tam o ikisinin arasından aşağıya doğru inen bölge bizim. Yukarıdan aşağı salatalık, biber, domates, fasulye, çilek, patates, tekrar mısır, fasulye diye gidiyor.
En başa biberleri diktim o şeyin yanına.
En aşağıda da 25 tane yaklaşık fidanımız var. Kiraz, erik, kayısı, ceviz hepsinden diktik.
Patlıcanlar al orada patlıcan patlıcan var. Kesiklerini dik, kalanları sonraları dikiverler.
Şimdi balkonumuzun şuradan
Tamam, bu patlıcanlar.
Burası alçak olduğu için buradan da bir küçük kapı bırakıp bahçeye şuradan inmek istiyoruz. Aynı zamanda arkadan da kapısı olduğu için oradan da giriş yapılabilecek. Diğer taraflar şuralar yüksek olduğundan oralara çit yapacağız.
Yenge hep dondular şeyler.
Konteynerimizin kapısı açık olmadığından diğer kapıdan gireyim. İçinde şöyle bir göstereyim. Buradan şurayı da göstereyim. Giderimizi buradan alacağız. Alt kısma inecek ve kapının altından buraya gelecek. Buradan aşağı doğru septik çukuruna gidecek. Şuraya da bir baca deliği açtırdık. Evet, konteynerimiz bu içi dağınıktır arkadaşlar. Şimdi şöyle eşyalarımızı bugün getirecektik ancak çok yollar çamur olduğundan gelinmesin diye getirmedik. Şimdi şu şekilde bir oda. Şurada mutfak tezgahı. Şuraya da bir dolap daha yapılacak, aynı tezgahın devamı gibi. Üstüne bir dolap. Bunun malzemesi sandviç panel. Şurada bir banyo, lavabo, tuvalet, giderleri direkt arkaya. Şurada da bir odamız var. Burası da gayet yeterli gelecek bize. Şimdilik şöyle camdan da manzaramız bu şekilde. Şimdi burada tüp kullanacağımız için şuraya altı tüp dolabı gibi olacak. Burası eşya